Evet sevgili çocuklar, kesirlerle ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. Parçaları verilen kesirleri bütüne tamamlayalım. Bugünkü konumuz. Bakın iki yarım elmamız var. İki yarım elmayı yapıştırsak birbirine ne eder? Bir bütün elma eder. Evet, bununla ilgili çeşitli çalışmalarımız var. Sizlerle beraber bunları yapalım. Bir bütün elmayı ne yapmışlar? İki yarım elma haline getirmişler. Yani bir bütünden ne çıkar? İki yarım elma çıkar. Değil mi sevgili çocuklar? Aynı şekilde iki elmadan da iki elmadan da kaç yarım çıkar? Kaç yarım çıkar? bir, iki, üç, dört yarım çıkar. Şimdi domateslerimize bakalım. Domateslerimiz bütün değil, yarım. Kaç yarım? bir, iki, üç ve dört yarım sevgili çocuklar. dört tane yarım domatesi bir araya getirirsek ne olur? iki, şöyle yapsak iki bütün domates oluşur. Şimdi bununla ilgili alıştırmalarımıza devam ediyoruz. Yukarıdaki karpuzlardan kaç tanesi, kaç tanesi yarım karpuz olur? Bakın bu kelimelere dikkat ediyoruz. Yarım karpuz olur. Bir bütünü kestik. Ne etti çocuklar? İki yarım, iki yarım, iki yarım. Bakın burada da kesilmiş yarımlarımız var. O halde, o halde ne yapar? Ne yaparız bu iş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz yarım karpuz olur değil mi? sekiz yarım karpuz. Alttaki örneğimize geçelim. Burada da yine kaç yarım karpuz olur şeklinde soruyor. Yine sevgili çocuklar, bütün karpuzumuzu ikiye ayıralım. iki yarım, iki yarım, iki yarım, yine iki yarım. Burada zaten yarımlarımız var. Ee, burada da çeyrekleri ne yapacağız? İki çeyreği birleştirince ne olur sevgili çocuklar? Yarım karpuz olur. Değil mi? Dolayısıyla sayalım bakalım şimdi. Bir yarım, iki yarım, üç yarım, dört yarım, beş yarım, altı yarım, yedi yarım, sekiz yarım, dokuz yarım, on yarım. İkisini birleştirdik. İki çeyrek ne etti? Yarım etti. On bir yarım ve on iki yarım karpuz etmiş oldu. Bununla ilgili diğer alıştırmaları da sizler evinizde yapabilirsiniz sevgili çocuklar. Evet. Yine örneklerimize devam edelim. Bu sefer sorumuz diyor ki sorumuz diyor ki kaç çeyrek şeftali olur? Yani yani şunlar gibi, değil mi? Şunlar gibi, özür dilerim sevgili çocuklar. Evet. Şu çeyrekler gibi buradakilerin hepsi kaç tane olur? Şimdi sevgili çocuklar, o halde bütünlerimizi çeyreğe çevireceğiz. Yarımlarımızı da çeyrek haline çevireceğiz. Bir bütünden kaç tane çeyrek çıkar? dört. dört. dört çeyrek. Yarımlarımızdan ne kadar çeyrek çıkacak? Ortadan bölersek onları da. iki çeyrek. Yine iki çeyrek. Buradakiler zaten çeyrek şeftali. O halde hesaplamaya geçelim şimdi. Sevgili çocuklar. dört, sekiz, on iki, iki de burada var. on dört. iki de burada var. on altı. Bunları tek tek sayalım. on yedi ve on sekiz ne olur? Çeyrek. on sekiz sevgili arkadaşlar. Çeyrek şeftali olur. Örneklerimize devam edelim. Yine yukarıdaki şeftaliler bu sefer e, dört tane bütünümüz var. Bir tane yarımımız var. dört tane de çeyreğimiz var. Bize ne soruyor sevgili çocuklar? Kaç çeyrek şeftali olur? Şunlar zaten çeyrek. Değil mi? Bunlarla herhangi bir şey yapmamıza gerek yok. O halde bütünlerimizi dört parçaya ayıralım. Yani çeyrek haline getirelim. Yarımımızı ortadan bölersek zaten iki çeyrek haline gelmiş olur. O halde sevgili çocuklar ne yapacağız şimdi? Sayacağız. Bakın burada dört. dört de burada sekiz. on iki. on altı. Burada iki, on altı. Şöyle birer birer sayalım o zaman. on sekiz daha doğrusu iki sayalım. Bir burada, bir burada. on yedi, on sekiz. Şunları sayacak olursak sevgili çocuklar on sekiz. Onları da sayalım şimdi. on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki çeyrek şeftali haline geldi. Evet. Bununla ilgili çeşitli örnekler burada var. Bunları da sizler evinizde yapabilirsiniz. Bununla ilgili alıştırmalara gelelim. Diyor ki yarısı iki olan yarısı iki olan e, şekli, özür dilerim.
Yarısı iki olan sayının şurası ikiymiş. O zaman burası da iki, değil mi? Yani tamamı hepsi kaç olur arkadaşlar? Neyi soruyor bize? Tamamı kaç olur? dört olur. Tamamı ne olur? dört olur. Evet, yine burada yarısı üç olan sayının üç de burası, değil mi? Ne eder? Tamamı tamamı altı eder. Bununla ilgili örnekleri de e, sizlere linkini atacağım. Linkinden indirip çözebilirsiniz. Evet, problemler var bununla ilgili. Bu problemleri sizlerle beraber yapalım. Bunların da linkini atacağım. Oradan indirebilirsiniz. Bunları şekil çizerek yaparsanız e, sizlerin faydasına olur. Bakın bir bütün şeklimiz var. Diyor ki yarısı, yarısı, bunun yarısı sevgili çocuklar kaçmış? beş. O zaman bu yarı da beş. O halde ne yapar? Ne yapar? beş artı beş eşittir on eder. Değil mi? Evet. Bu alıştırmalarını da sizlere atacağım linkinden indirip e, burada çözebilirsiniz. Görüşmek üzere.